Evet arkadaşlar, herkese tekrardan merhaba. Ben Mehmet. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayız. Hitman Blood Money, Ajan kırk yedi falan filan, işte öyle şeyler. Yeni bir oyuna başlıyoruz arkadaşlar. Ee, Hitman Blood Money çok sevdiğim bir oyundur. Bunun videosunu niye çekmeyeyim ki ben? Yaz geldi, niye video çekmiyorsun? Mehmet, deli misin sen? Kafayı mı yedin? Manyağız la biz, kırız. Burak abinin deyişiyle. <laughs> Evet arkadaşlar, başlayalım. Profilimizin adı ne olsun? Şey olsun. Ee, OlimpoS G G. Yeah. İşte böyle bir ad. Tamam, başlıyoruz. Tıtıp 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 Hitman Blood Money. Türkçe e, yama yükledim gördüğünüz gibi. Oynaması kolay olsun diye. Normalde oynayacağız. En iyisi. Hadi izleyelim. Sinematik. Allah gitti vallahi, kırdılar. Tüh. Kırdılar. Bu bir komplo mu yoksa? otuz altı ölü. Bu bölüm alıştırma bölümü gibi bir şey. Oyunu öğretiyor ama ben yine de çekeceğim. Ve o yüzden güzel bir oyun olsun. Şu pezevenk yaptı hepsini. Şu top sakallı dingil. Biz de hedefimiz o. Onu öldüreceğiz arkadaşlar. Onun kellesini bir uçuralım. Değil mi? Çok güzel olur. mister Swinking. Bu adam, bu çocuk da orada ölmüş olmalı. Pro'ya bak. Aa, bir dakika. Aa, gitti. Bir dakika arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, telefonum çaldı. Çok özür dilerim. Anam aramış. Eve geldiniz mi diye. Bu eğitim bölümü etkili bir şekilde önünüzde görevler tamamlamanız için çeşitli beceri ve teknikler sağlayacak. Tamam. Eylem, bunları biliyoruz zaten arkadaşlar. O yüzden oynadım yani, oyunu bitirdim. Ama yavaş yavaş her şeyi sakin sakin yapacağız.
İlk, ilk, bir dakika. İlk başta şu ayarlardan alt yazıları niye kapatmış bu dingil? Oyuna devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk baş buradan böyle bu, yani bunu yapamayan da yoktur yani. Şuraya gidersen, şu tarafa doğru gidersen sandalla kaçıp gideceksin yani, başka yolun yok. Buradan arkadaşlar şöyle şu sandalye rıhtıma çıkmanın bir yolunu bul diyor yukarıda, bakın. Buradan çıkıyoruz. Ana kapıya doğru yürü. Yürüyek. Martılar falan var. Diana konuşuyor. Diana. Diana bacı. Ha, bak burada mister Swinking. Bu sağdaki şu koca göbek. Şurada gördüğünüz gibi kan izleri falan var. Ne yaptılarsa artık. Bence arabaya binelim, kaçalım.
Special request that the photograph you last
Koltuk bile kan olmuş. Ayıptır, ne yaptınız ya?
Mister Clarence has somehow become involved with a narcotics distribution ring, so the park may still have some amusements.
Diana bir sus be. Tamam. Sağ olasın forty seven'a. Ne diyorsun lan sen? Evet, Joseph Clarence kimse ona geldim. Ya işte o. <laughs> Yarak kafa. Senin için çağırmış ki eski bir dost, seninle ilgilendiğini sanmıyorum. Gel buraya sen. Gel gel. Ah, kafanı böyle dağıtırım seni. Düz dur. Beynin beyinsiz. Dingil ya. Vallahi dingil. Şimdi şöyle sinsi yürüyorduk, tamam. Hop, buradan nasıl gidiyorduk? Ha, şuradan. Hemen korumaların dikkatini dağıt dediği için buradan şu para var. Coin, bozuk para. Fırlatıldığı insanlar dikkatini dağıtır. Onu G'ye basılı tutup şuraya atıyoruz. Bunlar o tarafa baktığı anda biz buradan hop sıvışıyoruz. Ana gördük. Gördü gördü. Nasıl gördü la? Cingile bak. Heh, git lan sen de. Ana bu niye arkasını dönüp durur ya? Ulan silah da yok. Puh. Dağıtacağız artık burayı.
Kusura bakmayın arkadaşlar ama böyle yapmak zorunda kaldık. Çünkü aslında o da onun oraya bakması lazımdı da bakmadı. Neyse. Biz hallederiz ya. Şurada bir tane gangster daha var. Tiyatro burası. Buraya giriyoruz. Şuradan fiber telimizi çıkartıyoruz arkadaşlar. Sinsi sinsi. Yavaş yavaş gidip buradan ne motherfucker lan? Ne motherfucker? Böyle indiriyoruz arkadaşlar bunu. He şöyle. Kırmızı çardaktan tırman. Şu sağda gördüğünüz gibi çırmıdı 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 tan tamam. Kırmızı çardak var. Bu kırmızı çardaktan yukarıya doğru sinsi sinsi. Şu dingili boş verin. Kafasını bile sıkıveririz onu. Dur. Dur. Sus lan. Pezevenk. Bu zevk içinde öylesine vurdum. Yani bunu yapmayabilirsiniz. Önemli değil. Bağırıp duruyor da. O yüzden yani. Vurun gitsin. Sonra buradan odayı temizle diyor. O yüzden buradan pompalıyı alalım. Yani daha iyi, iyi temizleriz. Anlıyor musun? Yani buradan pick lock yapıyoruz. Bunu, bunu da şuraya atalım. Sonra şu dayıyı alıyoruz. Bu dayıları iki gangster'ı sakla diyor. Şu derin dondurucunun içine hop yürü bağ. İçine atıyoruz, tamam. Hunu da gel lan. Heh. Şöyle gidiyoruz. Şuraya fıcıtıyoruz. Hoppala hoppala başam ne güzel kalem. Sonra dolaba gizleniyoruz. Bir tane dayı gelecek. Bak bak bak. Paraları gördü ya paraları. Of bu ne le diyor. Tamam mı? Kimyagerin giysilerini giyeceğiz. Yukarıda yazıyor. Paraları gördü ya hemen saldırıyor. Biz de bu cimrilik nedir diyoruz. Fiber teli çıkartıyoruz. Gırtlağını alıveriyoruz sonra. Hoppa. Gel bakalım. Şu yere kart düştü. Hop. Anahtar kartı. Sigi sigi kimyacı yazıyor. Oh mis gibi tertemiz. Terlemiş pardon. Ne tertemizi. Hop. Şeyimizi de alıyoruz. Anahtar kartımızı. Buradan anahtar kartla açıyoruz. Bunu da bilemeyen yoktur gayrı. Sonracığım selamun aleyküm diyoruz şuna. Nasılsın diyoruz. Buradan devam ediyoruz. Vay hitman'ım benim, arkası bankotlu hitman'ım. Şunu da alalım. Şöyle. Ay pardon bir dakika.
Koy şunu. İlk baş bunu koyuyoruz, tamam mı? Ardından içine tabancayı yerleştiriyoruz. Birazdan bizi arama yapacaklar. Silah var mı yok mu üstümüzde diye. O yüzden bununla gittik mi bize kimse senin üstünde şu var bu var yok diyemez. He, ne var kardeş? Hop, üstümüzü arıyor. Ama bir şey yok çünkü çantanın içinde. Gerizekalı, ilk baş çantayı arayacağım. Uçaklarda niye öyle yapıyorlar sanıyorum? Mal ya. Parayı alabilirim hayatım. Zaten neredeyse aldım sayılır. Bay Spook halledecek, park açacağım ve tekrar eski günlerde gibi olacak. Hayır hayır, sadece birkaç gün daha bana güvenmelisin diyor. Bugüne para toplamaya çalışıyor. Ne olmuş lan bunun yüzemize? Ya biraz şeyde videoda kasıyor diye birazcık kıstım. Ne olmuş hemen? Neyse onu düzeltirim ben bir dahaki videoya arkadaşlar. Eh, kapatır işte öyle yüzüne karı. Karı da da gitti. İşler de kesat diye mi? Boku yedin. Bunu koyuyoruz. Sonra aa pardon. Koy lan koy. E'ye basacaktık. At. Heh, içindeki silahı geri alıyoruz. Hop. Buradan hop fibertel E'ye basıyoruz. Buradan bunu çekiyoruz vallahi. Çup alıyoruz ya. Alıyoruz. Boyunun işte şeyi alıyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Şurada elektrik kutusu var. Onu devreden çıkardık mı? Hop. Elektrikler gidiyor gördüğünüz gibi yani. Buradan kimse göremiyor tabi, körler bunları. Biz ne güzel her tarafı gün, gün yüzü gibi görüyoruz her tarafı. Ama bunlar göremiyor, özürlüler. Biz buradan böyle yürüyoruz. Onlar ne yaparlarsa yapsınlar. Hop, tuvalete giriyoruz. Koş. Koş tuvalete. Sonra nasıl kullanıyorduk la kanker olarak? Bense en iyisi bu oyun gitsin. Ya kalkan olarak kullanma nasıldı unuttum. Hangi duştu la? Boğdum attım ben. Şuradan taramalıyı alın. Tamam. Neredeydi gidiş ya? Şurada. Hop. Darayın burayı.
Tamam, hallettik. Tamam. Evet arkadaşlar, odayı bastılar. O yüzden ee, ben de şuradan merdivenden tırmanıyoruz. Neyse devam edelim. Merdivende tırmandık. Tamam. Şurada Çuhe'nin çantası var.
Uh, it's been a while now, uh, Scoop, and I was just wondering...
Para, para almaya, koparmaya çalışıyor dingil.
Well, yeah, see, the thing is, if you remember, you know, what we agreed to was it'd just be a short while until paying cash. Uh, I know the, what the pressure was you under must be, but the deal is a deal, and I was hoping, you know, maybe you could just pay what we agreed on, even though you've been here
Yalakala işte.
more than twice as long as we agreed to, uh, but just pay the original amount and move on. Not right away, necessarily, but...
Yalan yalan vermese verme. Bu dingil var ya, batırdı buraları, batırdı.
No.
Ha, öyle olur işte. Ağlama lan. Dingil. Ağlıyor. E, böyle zırlan işte, dingile bak. Hop. Alıyoruz şunu. Buradan şu çantaya geliyoruz. Tamam. İçinde sniper alıyoruz. Şuradan. Hop. Bir şurada var bakın. Hop, bir de şurada var. Üçünü de indiriyoruz. Bunu da atın gitsin. Ne yapacaksınız koca silahla? Hop, buradan dışarı. Su borusu var şurada. Tamam. Burada o yukarıda yazıyor bak, su borusundan aşağı in diye. Lan insana. Hop, buradan aşağı doğru yol alıyoruz. Ardından ofisin kapısını bul diyor. Ofisin kapısı nerede? Bak orada ofice yazıyor. Ofice. Okumanız varsa bulursunuz. Şaka derim le. Buradan kapıyı açıyoruz. Şırınga var şurada bak. Kutunun içinde. Space ile onu alıyoruz. Zehir şırıngası. İki, iki tane veriyor bize. Şurada iki tane kızla şu gangster kıza sarkıyor. Bak bak. Bu mister Swinking'in şeyi, sekreteri. Bu da ona sarkıyor. Burada biraz saklanacağız. Konuşma lan, tamam hadi.
That's Uncle Joe. You better get back to your post.
Oraya bakarken biz şuradan bunu aşağı atıveriyoruz. Haydi görüşürüz. Buradan şırıngayı çıkarıyoruz. Hop şuradan dolaba giriyoruz. Tamam mı? Oraya bak. Zehri fışkırttık oraya. Dolaba saklandık. Şimdi biraz bekliyoruz. Gel gel, telefon çalıyor gel. Şuradan kolanı iç, kolanı. Oh mis gibi ya. Ben çok severim onu. İç bak. Oh. Tamam, nasıl? Güzel değil mi la? Çok güzel ya. Ne oldu? Kafan dönüyor herhalde. Hadi görüşürüz. <laughs> Buradan artık selamun aleyküm. Aç da kapıyı.
Who the hell are you?
Sen de kimsin? Sen nasıl öldün?
How'd you Carol Ann!
Karıl anne.
My client has hired me to show you this photo.
Beni yolladı diyor ya.
Understand.
My client has asked me to ensure it's the last thing you ever see.
Clarence.
Look at the photograph, Mister Clarence.
Swing King'i öldür diyor. Burada silah çakıp öldürebilirsiniz ama benim bir zevkim var. O da çekiç ile vurmak, beynini dağıtmak. Hop alıyorsunuz bunu. Tamam mı? Çekiç aldınız. Kafasına vurun bezevengin. Ölsün gebersin dingil. Kan fışkıracak azıcık ama olsun. Ofisinin penceresinden dışarı çıkıyoruz. Hop. Bala. Ha buradan bir şey yok. Bomba aygıtlarını al. Ha, pardon. Şurada bomba var. Fünye ile bomba. Bu fünye bombayı aktif, a, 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 aktifleştirmek için he. Aktifleştirmek için olan gerekli düğme. Buradan pencereden içeri giriyoruz. Şöyle bombayı vince yerleştiriyoruz. Sonra buradan fünye aldıydık ya. Şu. Onu çıkarıyoruz. Hop. Bu beynine düşüyor. Hop ölmedi pezevenk bak.
Gebersene it. O ortaya gelmesini beklememiz lazım ama gelmiyor. Ya çok uğraşmanıza gerek yok. İşte öldü gitti ya. Ölmedin mi lan sen? Şu karıyı da boğacağım. Hup. Hadi bakalım. Ne oldu öyle don don gibi gitmesi değil değil mi? Şurada exit yazıyor. Çıkışı bul. Buraya çıkış. <sighs> Enter tuşuna. Katıksız katil katliam yaptı diyor. Biziz. İzleyelim. Bu videoyu izledikten sonra da videomuzu bitirelim. yirmi dakika olmuş neredeyse, on dokuz dakika. Bu, bu da bir ajan. Kaydedelim. Evet, kayıt başarılı. Evet arkadaşlar, e, bugünkü bölümümüzün de, bölümümüzün de sonuna geldik. Bugün dilim bayağı bir dönmedi. Kafayı yedi dil. Kırıkla benim dil. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüzün de sonuna geldik. Ee, videoyu beğenirseniz beğenip ve abone olmayı unutmayın. Lütfen. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Görüşmek üzere.